Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki ülkemizdeki vaka sayıları altmış binin üzerinde ve hala da düşmüyor. Bilim Kurulu üyeleri ise yeni yasaklarıyla alakalı her gün yeni açıklama yapmaya devam ediyor. Bilim Kurulu üyelerinin hangi yeni yasaklarıyla alakalı yaptığı açıklamalarına şimdi ayrıntılı şekilde geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bilim Kurulu üyeleri on beş gün, yani iki haftalık bir süreci öngörüyor. Eğer bu iki haftalık bir süreç içerisinde vaka sayılarında düşüş yaşanmazsa, vaka sayıları düşmezse, yeni yasakların, yeni tedbirlerin geleceği söyleniyor Bilim Kurulu tarafından. Bilim Kurulu üyeleri yeni yasaklar arasında birçok yeni yasağı saydı. Bunların arasında bayramda tam kapanmada söz konusu. Bayramda yaklaşık en az dokuz günlük bir tam kapanma söz konusu ama e, bunun için net karar tabii ki kabine toplantısından çıkacak. Ve e, Bilim Kurulu üyeleri on beş gün içerisinde vaka sayısının düşmesinin beklendiğini, eğer düşmezse de yeni yasakların, yeni tedbirlerin geleceğini belirtti. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan da kabine toplantısında eğer bu tedbirler uyulmazsa ve bu tedbirlere uyulduğu halde vaka sayıları da düşmezse yeni daha sert tedbirlerin hayata geçirileceğini belirtmişti. Bunlar arasında okulların tamamen kapatılması ve daha birçok yeni yasakların gelmesi söz konusu. Hatta dediğimiz gibi Ramazan bayramında da en az dokuz günlük bir tam kapanma bunların arasında yer alıyor Bilim Kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda. Videomuzun sonuna geldik. Size son dakika tüm gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.